Şanlıurfa'da Ramazan ayında daha çok tüketilen lezzetler arasında yer alan ciğer kebabı koronavirüs tedbirleriyle tüketilmeye devam ediyor.
Kendine has mutfağı birbirinden lezzetli yemekleriyle öne çıkan Şanlıurfa'da ciğer kebabı tüketimi Ramazan ayında diğer aylara göre artıyor. Şanlıurfalılar bu yıl koronavirüs salgını tedbirleri kapsamında ciğer kebabını restoranlarda tüketemese de bu lezzetten vazgeçmeyerek paket şeklinde sofrasına taşıyor. İşletmeci Bekir Yüksekyayla koronavirüs nedeniyle tüm tedbirleri aldıklarını belirterek hizmete devam ettiklerini söyledi.
Biliyorsunuz Şanlıurfa'da ciğer, e, Şanlıurfa'nın vazgeçilmez yemeğidir. Koronavirüs nedeniyle e, bir takım tedbirler aldık. Bu konuda şimdi vatandaşlar gelip burada ciğerlerini alıp evlerine götürüyorlar. Çoluk çocuğuna yediriyorlar. Biz burada ciğeri erkek kuzu ciğeri olarak Şanlıurfalılara hizmet sunuyoruz. Yani Şanlıurfa'nın vazgeçilmez yemeği ciğerdir. Ciğersiz bir Şanlıurfa düşünülmüyor. Tüm Şanlıurfaları, tüm Türkiye'deki vatandaşlarımızı ciğer dünyasına bekliyoruz. Şu an e, ülkemizde e, koronavirüs nedeniyle birçok tedbir alınmış. E, bu konuda şu an masa yasağımız var. Temennimiz bir an önce bu yasağın kalkıp eski günlerimize dönmesi, millet rahatlıkla gelip burada ciğerlerini yemesidir. Şanlıurfalı hemşehrilerimizin e, Ramazan bayramını da kutluyorum. E, kazasız belasız, koronasız günler bizleri bekliyor inşallah. E, bu konuda bütün Şanlıurfalara teşekkür ediyoruz.